Öldüren kişileri öldüreceğim.
To infinity and beyond!
Öldüreceğim.
You got served!
You aimed low and managed to miss the mark.
Hesabına gidiyorum. Böyle şey kötü bilemeyecek. Böyle tabii ki. Biz de diyorsunuz. Yok, biliyorum ben işte konuşmayı. Böyle ben bilmiyorum. Bak konuşursanız benim biraz geldik. Şimdi konuşalım. Kadar konuşalım. Evet, bakalım. Buraya orada yanlar geliyor. Ben biliyorum. Bak, güzeller yanında da çok oldu. Çok kötü şeyler olur. Güzeller gelecek çok kötü şeyler olacak. Spike konuşacak.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
First takedown!
Roger that.
Nedir o? Kısa bir video verelim. Video izleyeceğiz. Kızın videonu izleyelim. Size bir şey göstereceğim. Çok korkunç olay oldu.
Eminim birçoğunuz
Bakın bunu videonu izledim. Yemin ederim Roblox var. Çok da sevdim.
Roblox tam 130 gündür Türkiye'de yasak. Peki ne zaman açılacak? İletişim Bakanı Uraloğlu'nun yaptığı açıklamada Roblox'taki tehlikeli içerikler kaldırıldığı zaman Türkiye'ye erişime açılacak diyor. Peki ne zaman? Öncelikle tarih veren bazı YouTuber'lara ve milletvekillerine inanmayın. Onlar sadece etkileşim için yapıyor. Çünkü Roblox'un açılacağı tarihi kimse bilmiyor. Ve açılmama ihtimali de var. Fakat bakanlığın dediğine göre Roblox'a 18 yaş kısıtlaması gelirse eğer erişime açılacakmış. Gibi küçüklüğünden beri Şimdi asıl
Ben Colette'i seviyorum ki.
Zaten var ya bir rüzgar var, uğultu var böyle. Kar böyle yağacak yağmıyor. Minecraft'ta bir zamanlar Türkiye'de yasaklanma kararı gelmişti. Sebebi ise oyunda kendine ait bir dünya kurabilmeden dolayı çocukları asosyal ve oyun bağımlısı yapabileceğiydi. Ayrıca oyunda çeşitli yaratıklar ve hayvanları da öldürebildiğimiz için şiddete dayalı bir oyun olduğu da söylendi. İşte bu iddialar yüzünden hiçbir ülkede yasaklanmayan Minecraft Türkiye'de neredeyse yasak. Brawl Stars'ta keşke olsaydı dediğimiz şeyler.
İzliyor. İnanmıyor video. Şimdi bu video inanmıyorsa bu video gerçekten inanmıyor. Ama şu bir şey göstereceğim şeyi. Niye ağlıyor bir şey var diye. Onu göstereceğim. O ben 40 adı şunu.
Brawl Stars kanalındaki en korkunç ve halen gizemi çözülemeyen o Star Park videosu. Videoda tanıtılan bir eğlence parkı var. Brawl Stars ilk çıktığında dikey şekilde oynanabiliyordu ve karakter sayısı oldukça azdı. Zaman geçtikçe kendini geliştirdi ve yeni birçok güncelleme geldi. Özellikle bu dönemde o zamanın Clash Royale YouTuber'larından olan Brawl Stars 2018'de çıktı. 2019'da yükselişe geçip 2020'de koronanın çıkması ve herkesin eve tıkanıp oyun oynamasıyla kendi büyük patlamasını yaptı.
Big Bang.
Time for trouble.
Oyunu hala bilmeyen dinozorlar için Brawl Stars çok oyunculu rekabet ve strateji oyunu. Oyun Brawl Stars Brawl Stars kanalındaki en korkunç ve halen gizem İlk detayımız oyunun karakteri Bull hakkında. Savaşçı siyah saçlı olmasına rağmen emojisinde mor saçlı olduğu görülüyor. Oldukça dikkatimi çekti açıkçası. Şimdiki detayımız da yine Penny karakterimizden. Şapkasındaki düğmeyi görüyorsunuz değil mi? O düğme oyun içinde sürekli değişiyor. Örneğin savaşçılar kısmında burnunun şekli değişiyor ve ağzı yok oluyor. Oyun içinde de düğmenin yüz ifadeleri değişiyor. Örneğin burada gülümsüyor. Bu detayı çoğunuz biliyor olabilirsiniz. Savaş Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor.
Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı.
Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor. Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz. Açıkçası biraz ilginç. Ben de fark ettiğimde baya şaşırmıştım. Peki siz bunu fark etmiş miydiniz? Brawl Stars karakterlerinin çoğu filmlerden esinlenmiştir. Örneğin Frank ve Frankenstein. İsimlerine kadar benzeyen bu iki karakterin görünüşleri dahi neredeyse aynı. Coco filmindeki karakter de aynı şekilde oyundaki Poco karakterinin esinlenmiş hali. Bunun gibi daha çok karakter var. Sadece filmler değil, Brawl Stars kendi oyunlarından bile esinlenebiliyor. Spike karakteri Clash of Clans oyununda da görünüyor.
Ay.
Ve son detayımız da baya ilginç. Bibi'nin sopası gördüğünüz gibi en başta sinirli görünüyor. Fakat sonra Bibi'yi çevirip baktığımızda sopanın mutlu olduğunu görüyoruz.